İşte böyle uyuyakaldım.
Var var, bazıları çekiyor ama yani genelde orijinal mama istiyor. Yeter ki kendinize bu vakiti ayırın. Ve o soğuk kaşıkla drenaj yapın. Annem hadi git oyna. Selamlar, merhaba sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Hazır yazın artık göbeğine gelmişken bir parçada bu yaz süresince e, normal cilt bakım rutinimizde neleri değiştirmemiz gerektiğinden bahsetmek istedim. Onun için bu videoyu çekiyorum ve kısa olması için inan elimden geleni, bütün gayreti gösteriyorum. Bir şey atlamayayım, eksik bir şey iletmeyeyim diye. Şimdi cildimizin yüzde sekseni zaten su. Deri kendi ısısını ayarlamak için yazın daha çok terliyor. Yüzeydeki ısıyı düşürmeye çalışıyor. Bunun yanında eğer yağlı, karma bir cildiniz varsa bu terleme sırasında gözenekler de açılıyor. Artı güneş ışınları da yağ salgısını tetiklediği için e, yazın cilt bakım rutininize bazı ürünleri ilave etmeniz gerekebilir. Bunlardan birincisi toz peelingler. Ben pek granülü peeling seven bir insan değilim çünkü e, cildi çizdiğini biliyorum. <clears throat> Ne kadar mikropartikül olsa da, ne kadar plastik kullanılmamış olsa da granülleri mikroskop altında baktığınız zaman onların köşeli olduğunu göreceksiniz. Yani şeker gibi e, nasıl böyle e, büyüteçle baktığınızda onun köşeleri vardır cam gibi, suyla temasta erimiyor bunlar. Bunlar cilt yüzeyini zımpara yapıyor. İlk tavsiyem, lütfen kendinize bir toz peeling edinin. Bu hem yüzeydeki o e, terle ve aşırı gözenek açılmasıyla kalınlaşan tabakayı her gün birazcık zımparalama işlemi görecektir. Zımparalama biraz hani çok amiyane olabilir ama yaptığı işlem hemen hemen bu. Hem de e, eğer bir bronzluk edinmek istiyorsanız lekesiz bronzlaşmanıza yardımcı olacaktır. E, toz peeling yazarsanız bir sürü marka da var. Yani ben en son e, Siren'deki bitmişti. Geçen hafta kullandıklarımı da atmıştım, size gösterdim. Gentle Cleansing Powder'ı Janssen'in. <clears throat> Şöyle göstereyim. Janssen'in karma ciltler için olarak e, ürettiği e, temizleme pudrasını kullanıyorum. Bundan gerçekten mini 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 minnacık kullanmanız lazım. Bu toz pudraların bir diğer e, cilt bakımına faydası, e, cildinizdeki tamam ölü tabakayı atıyor ama aynı zamanda e, gün içerisinde iki ya da üç kere yenilediğiniz o kimyasal ve fiziksel filtreli e, güneş koruma kremlerinin de daha iyi temizlenmesine yardımcı oluyor. Her ne kadar kimyasal olanlar <laughs> biraz daha farklı derinliklere emiliyor olsa da e, bir toz peeling yazın edinebileceğiniz en sağlıklı kozmetik olacaktır.
İkincisi, gözenekleriniz eğer yağlı ve karma bir cildiniz varsa yazın daha belirgin olacağından hem bu yağ salgısını dengelemek hem de o günlük yapılması gereken peeling'e bir parça e, destekte bulunmak için Nip Fab firmasının Watsons'larda var galiba. E, ya da justin beauty nokta net'te ulaşabileceğiniz Cosrx'in galiba vardı, evet. Ya da Siren firmasının petleri var. Bunlar otuz günlük kullanımı olan, geceleri kullanmanız gereken, içerisine A H ve B H'lar emdirilmiş olan petlerdir. Ee, hem gözenek içindeki yağı parçalar bu B H'lar, hem akneye dönüşmesini engellemeye yardımcı bir kozmetik olacaktır. Hem de o ağır kalın tabakayı akşamları temizledikten sonra süreceğiniz nemlendiricinin daha iyi iş görmesine yardım edecektir. Çünkü deri rahat faydalanacaktır. Lakin unutmamanız gereken şey bu tip A H'lı B H'lı petleri ki Watsons'da, e, Türkiye Watsons'da, yurt dışındaki Watsons'tan çok daha az çeşit var. Bunun glikoik asit olanları var. Glikoik ve e, aynı zamanda beta hidroks şey, B H'lı olanlar var. Yani cilt tipinize göre seçebileceğiniz bir sürü çeşidi var. <clears throat> İndirimde olduğu için hepsi bitmişti. Gittim baktım, yoksa alacaktım ben. Dikkat etmeniz gereken tek şey bu petleri akşamları cildi temizledikten, tonikledikten ve toz peeling yaptıktan sonra kullanıyorsunuz. Durulanmıyor ama gündüzleri mutlaka bir e, güneş koruma kremi kullanmanız gerek. Asitli bir şey kullandığımız zaman güneşten korumamız gerekiyor çünkü hassasiyeti artırıyor. Üçüncü yazın değiştirmeniz ya da cilt bakım rutininize ilave etmeniz gereken şey e, nemlendiriciniz. Çünkü dediğim gibi yağ salgıları ve ter salgıları daha farklı bir e, koruma tabakası oluşturduğundan ve e, cildinizin gözenekleri daha çok açıldığından yüzeyde daha hafif, daha su bazlı, daha onarıcı ve hemen hemen her cilt tipine uygun bir nemlendirici kullanmak isterseniz aloe vera jelleri. Sabah akşam nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Gayet güzel nemlendirici dediğim hani serumunuzun üstüne tabii. Bu benim aldığım e, Nature Secrets'ten Aloe doksan beş, bu sertifikalı bir e, aloe vera jel. Natrue sertifikası var. E, aloe vera jelleri e, kullanırken <clears throat> ben çok dikkatliyim. Özellikle Japonya'da olan bu nükleer patlamanın ardından o bölgede yetişen bütün bitkileri bulaştığı gibi e, aloe vera bitkilerine de kötü şeyler bulaşmış olabileceğini <laughs> düşündüğüm için menşei önemli benim için aloe veraların ve içerisinde alkol olmaması çok önemli. Bu sizin e, yaz boyunca özellikle çok terleyenler için en rahat kullanabileceğiniz nemlendirici olacaktır.
Bir e, üçüncüyü söyledim. Ah, dördüncü, <clears throat> gün içerisinde eğer kuru ve hassas bir cildiniz varsa, her şeye tepki veren bir cildiniz varsa nemlendiriciyi yenilemeniz gerekiyor. Ama eğer altında bir e, güneş koruması kullandıysanız nemlendirici üzerine sürmek zorlaşabiliyor. Ya da nemlendirici özellikle bir güneş koruması kullanmanız gerekiyor. Bu benim ürettiğim e, yağlı ve karma ciltler için olan <clears throat> sekiz Free. Burada da görüyorsunuz. Sertifikaları olan bir ürün. Sıvı nemlendirici. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun hassas ve e, kuru ciltler için olanı ayrı, bu yağlı ve e, karma ciltler için olanı. Gün içerisinde eğer nemlendirmek istiyorsanız, ciltte bir ferahlık, nem yükleme istiyorsanız makyaj üzerinden de bunu kullanabiliyorsunuz. İçerisinde sağlığınıza zararlı hiçbir şey yok. Bunun yerine eğer sık abdest alanlar için de bu çok iyi bir nemlendirici. Bunun yerine e, termal sulardan da kullanabilirsiniz ama termal suların içerisinde sadece mineraller var. Bunun içerisinde vitaminler de var ve bazı yatıştırıcı ve yağ salgısını dengeleyici ürünler de var. Adı zaten Life enegry Water. E, termal sular kullanabilirsiniz. Uriage'ın var, Avène'in var, Vichy'nin var. Yani e, isterseniz sayfanın altına linkini de koyarım. Termal suların içerisindeki minerallerin her kaynakta farklı yüzdeleri var. Ona göre yani çok zengin olan çok iyi <laughs> demek değildir. Ona göre aşağıdaki yazıda kendinize uygunluğu alabilir, değerlendirebilirsiniz. Ve en son <clears throat> güneş koruması. Herkes bana soruyor hangi güneş koruması en iyi diye. En iyi güneş koruması sizin cildinize en uygun olanı. Bence. Ben hibrit de kullanıyorum. Yani hem kimyasal hem mineral filtreleri olan e, güneş koruyucular da kullanıyorum. Ama e, tabii ki mineral olanlar beyaz tabaka bıraktığı için hiçbir hanım bundan hoşnut olmuyor. Halbuki üzerine makyaj yapıyorsanız hiçbir problem yok ve anında çalışır. Mineral filtreyi koyduğunuz zaman o battaniye anında çalışıyor ve sizi zararlı güneş ışınlarından koruyor. E, sıvı olanlar var, dry touch olanlar var. Ee, <clears throat> tabii bunlar da kendi aralarında mineraller ve mineral olmayan <laughs> kimyasallar olarak e, ayrılıyor. Bazıları da her iki filtreden de içeriyor. Bunun gibi. E, Royal Caviar aynı zamanda benim sponsorum biliyorsunuz. Benim iki tane sponsorum var. Biri Royal Caviar, öbürü Beauty Pillow. Ben bu ikisinin dışında bütün sizlere tanıttığım ürünleri kendi paramla alıyorum ve tanıtıyorum. Yani girip videoların altına ne olur artık yazmayın, reklam yapıyorsun diye. Benim anlaştığım iki tane gönül koyduğum firma var. Onlardan biri Royal Caviar.
E, havyar özlü bir krem olduğu için, hibrit de olduğu için e, özellikle ben yaşlarda, yani kırk üstü diyelim, kırk üstü olan bütün hanımlarda içeriden de yaşlanma hızlandığı için bu tip besleyici bir e, <clears throat> güneş koruması kullanmalarında fayda var. Ben bunu neden seviyorum? Bir, beyazlık bırakmıyor çünkü kimyasal filtre de var içerisinde. İki, sürülmesi kolay. Yani cildiniz yağlı da olsa, e, karma da olsa, kuru da olsa, alerjik de olsa size herhangi bir risk taşımayan bir yapısı var. Yağlı değil. Zaten sürdükten sonra bir müddet oturmasını bekliyorsunuz. Bütün diğer kozmetik ürünlerinde olduğu gibi. Yapısı da gayet hoş. Kokusu güneş ve plaj kokuyor. <laughs> Bütün güneş kremlerinde olduğu gibi. İyi bir güneş filtresi ve düzenli güneş filtresi kullanmak. Ee, onun için kışın kullandıklarınızda birkaç ilave ya da çıkartma ya da değiştirmeyle yaz günlerinde e, cilt bakım rutininizi değiştirebilirsiniz ki değiştirmek de gerekiyor. Demin anlattığım maddelerin e, aşağıya linklerini koyarım size birkaç tane örneğinden. Ama ne kadar güneş koruyucu kullanıyor olsanız da lütfen şapka ve gözlük kullanmayı ihmal etmeyin. Göz çevresini en iyi koruyan güneş gözlüğü C E sertifikalı e, güneş gözlüğü. Çünkü bunlar yüzde doksan dokuzdan fazla, doksan dokuz nokta sekiz oranında yanlış hatırlamıyorsam zararlı güneş ışınlarını süzüyor. Dolayısıyla en ince deriniz olan göz çevresini de bu gözlüklerle korumak en akıllıcası. Ve bilgisayar başında olanlara lütfen sakın ben güneş görmüyorum, benim cildimde herhangi bir e, ultraviyole ışığı <laughs> yok, zarar görmüyorum demeyin. Kızılötesi ışınlar da var ve çoğu hanım bilgisayar karşısında lekeleniyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.